Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Evet sevgili arkadaşlar, topluluk kısmına bıraktığım sorunun çözümünü yapıyorum.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz, bırak bu abi.
Her geceye bir soru başlığı altında sorunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Soru proteinlerle alakalı. Hayvansal proteinlerin bitkisel proteinler mi daha kaliteli? Temel tema bu. Tabii ki yine güncel hayata uyarlanmış bir soru. Güncel hayatla alakası var. Çünkü ÖSYM'nin de kazanımlarda MEB'in de dikkat ettiği mevzular bunlar. Hayvansal proteinler tüm esansiyel amino asitleri içerir. Hayvansal proteinler yüksek kaliteli protein olarak kabul edilir. Neden? Çünkü tüm esansiyel amino asitleri içerdiği için. Dolayısıyla esansiyel amino asitleri içeriyorsa zaten normal amino asitleri hayli hayli içeriyordur. Dolayısıyla nedir? Hayvansal proteinler bitkisel proteinlerden bu yönüyle daha kaliteliymiş. Bitkisel kaynaktan gelen proteinlerde ise esansiyel amino asitlerden bir ya da birkaçı yetersizdir. Pek çok bitkisel protein düşük kalitede kabul edilir. Bitkilerdeki proteinler hem düşük kalitededir hem de arkadaşlar çoğu tohumların içinde olduğundan fiziksel olarak parçalanmaları ve sindirmeleri. Dolayısıyla da emilimleri zordur. Yani bitkisel proteinler hem aminoasit çeşitliliği bakımından sıkıntılı hem de sindirilmesi zor arkadaşlar. Bu iki vasıfla bitkisel proteinler daha kalitesiz proteinlerdir. Sanılanın aksine normalde insanların çoğuna sorsanız bitkisel proteinler daha kaliteliler ama değilmiş. Yumurta proteini %95'i, süt proteini %95'i, et proteini %97'si, işte mısır proteini %85'i, tam buğday proteinin %86'sı, fasulye ve işte fasulyenin de %78'i sindirilebilir. Dikkat ederseniz bitkisel proteinler daha az sindiriliyor. Bakın %10'a yakın daha az sindiriliyor hayvansallara göre. Dolayısıyla bitkisel proteinler daha kalitesiz oluyor. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz diyor. Sadece hayvansal besinlerle beslenenler daha sağlıklı beslenmiş olurlar. Eğer burada sadece hayvansal proteinlerle beslenmiş olanlar değilse, protein ihtiyacını sadece hayvansal proteinden sağlayanlar daha sağlıklı beslenmiş olur deseydim doğru kabul edebilirdik. Bakın tekrar ediyorum. Protein ihtiyacını sadece hayvansal proteinlerden karşılayanlar daha sağlıklı beslenmiş desem kabul. Ama ben burada sadece hayvansal besinlerle beslenenler demişim. Ama hayvansal besinlerin özellikle kolesterol açısından veya diğer bazı özellikle yağ açısından sıkıntıları mevcuttur. Damar tıkanıklığı ile alakalı mevzuları vardır. Bu yüzden sadece hayvansal besinlerle beslenenler daha sağlıklı beslenmiş diyemezsiniz sevgili arkadaşlar. Ama tekrar ediyorum, cümleyi şöyle kursaydım. Protein ihtiyacını sadece hayvansal proteinlerden karşılayanlar daha sağlıklı beslenmiş oluyor deseydim doğru kabul edebilirdik.
Bir çeşit bitkisel besin kaynağında tüm amino asit çeşitleri bulunur. Bakın özellikle bir çeşit dedim. Bakın burada ne demişiz? Bitkisel kaynaktan gelen proteinlerde ise esansiyel amino asitlerden bir ya da birkaçı yetersizdir. Dolayısıyla bir çeşit bir bitkisel, mesela kimi yedin? Fasulye yedin. Fasulyeden bütün amino asit çeşidini alamazsın arkadaşım. Bir veya zaten benim bildiğim en kaliteli protein soya fasulyesi. O da 18 çeşit olabilir amino asit içeriyor arkadaşlar. Yani iki çeşidi o da içermiyor. C şıkkına gidelim. Eşit ağırlıkta bitkisel ve hayvansal proteinlerden bitkisel olandan daha fazla amino asit emilir demişiz. Dikkat ederseniz bitkisel amino asitler daha az sindirildiği için arkadaşlar bakın %95-97'den 86-85 78'e inmiş. Dolayısıyla bitkisel proteinler daha az sindirildiği için arkadaşlar daha fazla amino asit emilmez, daha az amino asit emilir eşit ağırlıkta ise. Hayvansal besinlerle daha fazla beslenen insanların dışkısında daha fazla protein rastlanır. Bitkisel besinlerle beslenen canlıların, insanın mesela proteinleri daha az sindirdiği için şurada mesela %85'in %15'i, şurada %78'in %22'si pardon, %86'nın arkadaşlar %14'ü sindirilemediği için ne olacak arkadaşlar? Dışkıyla dışarı atılacak. Dolayısıyla hayvansal değil bitkisel besinlerle beslenenlerden daha çok dışkıyla protein dışarı atılabilir. Bu da yanlış. E şıkkına geldik. Cevap E şıkkı demek ki. Vejetaryen, özellikle TDK'dan baktım, vejetaryenmiş arkadaşlar. Vejetaryen değilmiş. Vejetaryenler yani et yemeyenler çeşitli bitkisel öğünlerle tüm amino asit çeşitlerinden faydalanabilirler. Özellikle et sevmeyen, et yemeyen insanlara uygulanan bazı diyet programları var. Bunlara da baktım internetten. Bu diyet programlarına göre mesela tek çeşit bir bitkisel besinde tamam bütün amino asit çeşitleri yok ama farklı çeşitli bitkisel kaynaklar tüketilerek yani çeşitli bitkisel öğünlerle tüm amino asit çeşitlerini o bitkisel öğünlerden elde edebilirsiniz. Ama tek çeşit bitkisel kaynaktan sadece patates yiyorsan veya işte sadece fasulye yiyorsan bundan arkadaşım bütün amino asit çeşitlerini elde edemezsen, farklı bitkisel besinleri kür yaparsanız bütün amino asit çeşitlerinden faydalanabilirsiniz. Nitekim buna da doğru diyebiliriz ve cevap da E olur sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.